Bundan birkaç gün önce bir haber sitesinde şöyle bir haber okudum. Fransa'da bir mağarada çeşitli kazılar yapılmış ve mağarada çeşitli çizimler bulunmuş. Arkeologlar bu çizimlerin 75 bin yıl önce yaşayan bir insan topluluğu tarafından çizildiğinin kanaatine varmışlar ve bunu kesin olarak tespit edip insanlara duyurmuşlar. Ben bu şekilleri şu anda hepiniz göresiniz diye ekrana getireceğim. Bu şekilleri incelediğimizde bu şekillerin hiçbirisinin aslında bir mana ifade eden şekiller olmadığını bakın ekranda sizler dahi görmüş olacaksınız. Yani ne olduğu belli olmayan şekillerin akıl sahibi, şuur sahibi mahluklar tarafından çizildiğinin kesin kanaatini arkeologlar bize bildiriyorlar. Yani bu ne olduğu belli olmayan şekillerin mutlaka ama mutlaka şuur sahibi birileri tarafından çizildiğine kanaat getirmişler. Şimdi burada hemen şöyle diyoruz. Bu arkeologlara diyoruz ki arkadaşlar çok güzel. Çünkü bu şekiller bir mana ifade ediyorsa, bir şeye benziyorsa mutlaka arkada bir çizicinin varlığı olmalı. Buna inanıyor olmanız gayet güzel, gayet doğal. Şimdi bakınız ne olduğu belli olmayan şekillerden arkada bir çiziciye anında ulaşıyoruz ve soruyoruz. Bu şekli çizenleri gözlerinizle gördünüz mü? Hayır diyorlar. 75 bin sene önce yaşamış bu kişiler. Şimdi bu çizim ne kadar kompleks bir çizim olsa o derece onu çizenin ilminin, iradesinin, kudretinin varlığına delil olur. Bakın arkadaşlar, bu kainat baştan başa şekillerden hem de manalı şekillerden, sanatlardan oluşuyor. Siz bir mağarada ne olduğu belli olmayan şekilden çiziciye rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Halbuki şu da olabilir. Yani 75 bin seneden şimdiye kadar fırtınalar kopmuş olabilir, rüzgarlar olmuş olabilir, depremler olmuş olabilir, hayvanlar o mağaraya girmiş, o şekilleri çizmiş olabilir. Çünkü şekiller çok mana ifade eden şekiller değil. Sadece çizimlerden ibaret. Bu çizimlerin tesadüfen de olma ihtimali olabilir dediğimizde arkeolog orada diyor ki hop olamaz diyor. Çünkü bu şekiller bir mana ifade ediyor. Bu mana arkada akıl sahibi, şuur sahibi, kudret sahibi birinin varlığına delildir diyor. Kesinlikle rüzgarlardan, depremden oluşan bir şey değildir diyor. Çok doğru. Çok güzel bir tespit. Biz de sizin o dediğinize katılıyoruz. Evet, kainat baştan başa manalı şekillerden oluşmuyor mu? Hem de ne manalar? Sadece şekillerden değil, şuur sahibi, akıl sahibi, hikmet sahibi, küçücük bir şeyden büyüyen şekillerden oluşuyor. Bakın bir çizim arkada çiziciyi gösteriyorsa, kainattaki bu sanat eserleri arka planda ilim, irade ve kudret sahibi birisini gösteriyor olmaz mı? Elbette gösteriyor. İşte bizler kainattaki bu harika olan sanat eserlerini inceliyoruz. Zatını gözlerimizle görmesek de arka tarafta ilim sahibi, irade sahibi ve kudret sahibi olan bir yaratıcının varlığına iman ediyoruz.